Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında.
Geliyor geliyor geliyor. Birazdan feat geliyor. İlk ben. Başım köpük köpük bulut. İçim dışım deniz. Ben bir ceviz ağacıyım.
Sen söyle ben dinleyeyim ya.
Gülhane Parkı'nda.
Hoşuma gitti böyle. Evet, herkesi susturalım şöyle be.
Budak budak Serhan Serhan ihtiyar bir ceviz. Ne sen bunun farkındasın ne polis farkında.
Bastı.
Sende sende sende. Sende sende.
Sen de sen de.
Sende sende.
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Park'ta. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Park'ta. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında.
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda.
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Park'ta. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Park'ta. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında.
Kapatın üstüne bence. Daha dur.
Ne de polis farkında.
Ben bir ceviz
Ben bir ceviz
Adam gördüm
ağacıyım
ağacıyım Gülhane
lan galiba.
Gülhane.
Parkı'nda.
Ayağım kaşınıyordur.
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda.
Ya Gülhane Park.
Ya yuh amına koyayım. Bakar gücü de eseydim ben ya. Sikeceğim mouse'u.
Kafi.